Merhaba herkes, ben Ela Tokgöz.
Ben de Sıla Bilgili Tokgöz.
Annem Mutfakta programından sevgiler.
Kocaman sevgiler gönderiyoruz sizlere. Ela'cığım bugün nasıl tarifler hazırladın bakalım bize? Ne vardı bugün?
Nohutlu börek ve
Ve tiramisu, fit tiramisu, yani çok sağlıklı bir tatlı yapıyor olacağız bugün sizlere. O zaman hadi bakalım Ela'cığım, başlayalım. Ela'cığım o zaman şimdi ilk tarifimize geçiyoruz. Bu da nohutlu börekti. Sayalım mı malzemelerimizi, ne dersin?
evet, nohut, zeytin, kaşar peyniri, yoğurt, yumurta.
Neler vardı? Dereotu vardı, kabartma tozu ve tuz da ekliyoruz. Üzeri içinde susam ve chia tohumu olacak malzemelerimiz arasında. Yufka kullanmıyoruz bunda, un kullanmıyoruz. Yani tamamen unsuz, yufkasız, çok güzel, çok sağlıklı, bol proteinli bir börek yapacağız size. Özellikle çölyak hastaları için de yine glutensiz beslenen intoleransı olanlar için de şahane bir börek. Şimdi tarifimize geçiyoruz o halde. Hadi bakalım. İlk önce malzemelerimizi kabımıza ekleyelim, tamam mı?
Evet.
Şimdi koyar mısın benim için bunu?
Sen de benimle dök.
Evet. Burada 2,5 su bardağı kadar nohut kullandık. Şimdi 1 çay bardağı kadar da yoğurdumuz olacak. Eklemek ister misin?
Sen de tut benimle.
Tamam, tutalım birlikte. Ve yumurtayı ekleyelim.
Anne.
2 tane de yumurtamız var. Ekler misin yumurtayı da?
Tamam. Ben onu alayım.
Sonra tüm karışımı blenderdan geçireceğiz. Ekle hepsini. Çok güzel. Önce buradaki malzemeleri blenderdan geçirip sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Şimdi ne zamanı? Blender zamanı.
Blender.
Evet, karışımımız hazır. Böyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir harç elde etmiş olduk. Şimdi bunu karıştıralım. Ela'cığım bunu karıştırabilir misin?
Evet.
Şöyle güzelce bir karıştır bakalım. Şimdi zeytin sevmeyen çocuklar var mı bilmiyorum ama Ela maalesef onlardan bir tanesi. Sen niye zeytin sevmiyordun? Ela? Ha? Nedendi? Çünkü biraz ekşi mi buluyordun sen zeytini?
Çünkü birazcık ekşi.
Evet, çok o yüzden zeytini yemiyordu. O yüzden ben de ona bu tarifin içine zeytin katarak geliştirmiştim. Şimdi yine bir zeytinli yapacağız. Yine onlar için de bir alternatif olsun diye. Bu da birazcık şöyle yapalım. İçinden alalım. Biraz suları da altta kalsın. Buna da aşağı yukarı 3 yemek kaşığı gibi zeytin ekleyebilirsiniz. Döktük. Tamam, karıştırabilirsin.
Dereotu gerçekten kalsiyumu çok yüksek, lif kaynağı bizim için de bu anlamda da elimizi çok kolaylaştıran bir yiyecek ama tabii ki kokusundan kaynaklı ve tadı biraz daha farklı olduğu için çocuklar çok fazla sevmiyorlar dereotunu. O yüzden tariflerde kullanarak onlara yedirmek daha kolay oluyor. Sizler de bizim gibi bu tip tariflerde dereotunu kullanabilirsiniz. İsteyenler burada maydanoz da tercih edebilirler. Ekliyorum Ela'cığım. Karıştırmaya devam edelim. Nasıl oldu sence?
Güzel.
Güzel görünüyor değil mi?
Evet.
Tamam. Güzelce bir karıştıralım. Şimdi böyle bir fırın kabının içine alabilir miyim?
Bekle şöyle birazcık daha karıştırayım.
Tamam, hadi karıştır bakalım. Hadi bakalım karıştır. Özellikle böyle hani proteinden yüksek olması doyurucu olmasını da sağlıyor.
Bitti anneciğim.
Enerji de çok yüksek tutuyor. O yüzden de bu böreği çok severek yapıyoruz. Hemen şimdi karışımımızı. Aa, içine ne? Tuzu koymadık Ela.
Aa, tuzu.
Tuzla kabartma tozumuzu eklemedik. Hadi onları da ekleyelim. Karıştır onları da. Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştı, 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 karıştı.
Burada karbonat da kullanabilirsiniz. Şarkı mı söylüyordun sen? <laughs> Söyle bakalım. Çok güzel oldu baksana. Şimdi en sonda üzerine kaşar rendemizi ekleyeceğiz. Dökelim bir güzelce. Yağlı kağıt serdim. Normal bir fırın kabı da olur.
Anne yağlı kağıt.
Muffin kapları da olabilir.
Bak ne oldu yağlı kağıt?
Bir şey olmaz. Çekebilir misin elini oradan? Şimdi üzerine sen bize bunu kaşarla güzelce eklemeler yaparsın. Kaşar, mozzarella, belki beyaz peynir. Yani sevdiğiniz nasıl bir peynir türü varsa onu buna rahatlıkla ekleyebiliriz. Üzerine kaşarları dökelim mi Ela?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bence şöyle ekleyelim.
Nasıl?
Şöyle bak şöyle atarsak şöyle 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 daha iyi olur.
Evet, çok güzel olur. Kaşar peyniri bu tip börek tariflerine gerçekten çok yakışıyor. Kalsiyumdan da zengin bir peynir türü aslında. Evet, biraz daha yağlı ama yine de özellikle kalsiyum anlamında elimizi çok kolaylaştıran peynirlerden bir tanesi. Ve üzeri böyle mis gibi, nar gibi de kızarıyor. Onları da dökelim. Ekle bakalım. Ben yardımcı olabilirim sana istersen.
Yardımcı ol.
Tamam. Şimdi üzerine biz chia tohumu ve susam tercih ettik. Onları getirir misin? Bunları da koyduk. Serpelim onları da.
Anne.
Doyurucu olacak. Eğer biraz chia ve susam eklersek de doyuruculuğunu arttırmış da oluruz böylece. Ekledik. Nasıl güzel oldu mu sence Ela? Ne diyorsun? Sen chiaları ekle, ben susamları ekliyorum. Bunu muffin kaplarına koyduğunuz zaman biraz daha kısa sürede pişiyor. Ama böyle bir kapta pişireceğiniz zaman biraz daha uzun olabiliyor. Genellikle 180 derecede fanlı ayarda 25 dakika kadar pişmesi de yeterli olacaktır.
Şöyle şöyle.
Süslememiz bitti mi?
Bitti oldu, bitti.
Bitti mi? Biraz daha ekleyelim bence. Hop. Şöyle güzel bol şey olsun, chialı olsun. Tamam mı?
Çiği birçok tarifte kullanıyoruz aslında. Puding yaparken de kullanıyoruz ama börekte de ben üzerine eklemeyi çok seviyorum. İşte burada gördüğünüz gibi çok basit, çok pratik, çok da doyurucu, besleyici bir börek elde etmiş olduk. Şimdi fırında bu güzelce pişerken biz de ikinci tarifimiz için burada olacağız.
Haydi ikinci tarifimize başlayalım.
Haydi o zaman başlayalım. Bugün size Ela fit bir tiramisu tarifi hazırladı. Önce malzemelerimizi sayalım mı Ela'cığım? Ne kullanacağız?
Evet.
O kara buğday patlağıydı.
Karabuğday patla,
Kahvemiz.
kahvemiz, kuark, bal ve kakao.
Bu neydi? Ve kakao vardı. Evet, kakao tiramisu'nun çünkü olmazsa olmazıydı. Bu tarif çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli bir tarif oluyor aslında. Yine burada çölyak hastalarını düşündük. Özellikle gluten hassasiyeti olanlar da kara buğday patlaklarını çok rahatlıkla tercih edebiliyorlar. Burada belki ilk defa kuark dikkatinizi çekmiş olabilir. Bu da şöyle, kuark aslında pastörize olan sütün peynir kültürüyle mayalanmasıyla elde edilen taze bir peynir türü aslında. Krem peynire göre daha düşük yağlı oluyor. Ama yoğurda göre biraz daha yüksek proteinli. Lor peyniri ve süzme peynir arasında bir tada sahip. Yüksek protein olması bizim için çok artı ve daha az tuzlu peynirlerden bir tanesi. Bu yüzden özellikle sporcularda çok sık kullandığımız ürünlerin de başında geliyordu. Ela'cığım şimdi ne yapalım biliyor musun? Öncelikle Ela bu tarife bayıldı. Çünkü o da kuarkı çok sık tercih etmiyordu. İlk defa bu tarifle beraber denemiş oldu. Biz bunu değil mi Ela ne yapmıştık evdeyken yaparken?
Evet.
Sen nereyi karıştırmıştın?
Ne yapmıştık?
Balla kuarkı bir güzel karıştıracağız önce değil mi? Hadi bakalım.
Evet.
Ekle balı içine. Ben ekleyeyim, sen de karıştırmaya başla.
Tamam. Sen ekle.
Olur mu? Sen de karıştır.
Ben de karıştırayım. Tamam.
Tamam, süper fikir oldu bu ya. Sen bunu böyle güzelce bir karıştır bakalım.
Tamam.
Karıştırmaya başla. Sonra bu zaten tiramisu'nun şeyindendir, namındandır diyelim. Mutlaka kahve ve kakao bunun vazgeçilmezi. En azından tiramisu tadını alabilmek adına bunları kullanmamız da gerekiyor. O sırada ben de o kara buğday patlaklarımızı kahveyle birazcık ıslatacağım. Zaten çok da basit oluyor. Şöyle filtre kahve olabilir burada kullandığınız malzeme. Şöyle her iki tarafını ıslatacağız. İlk katmanımızı şöyle içerisine yerleştiriyoruz. Ela'nın yine bitti mi?
Anne bitti.
Biraz daha şöyle tam bir karıştırayım istersen. Sen o sırada bunu önüne al. Sana sürmek için o bıçağını alabilirsin. Burada kullandığımız bıçak bu arada çocuk bıçağı olarak geçer. O yüzden güvenle kullanabildiğimiz bir bıçak olarak da söylemiş olalım onu da.
Aldım bıçağımı anne.
Aldın. Şimdi ben üzerine bundan koyayım. Sen de bir güzel sür, tamam mı? Bu arada eğer kuarkı ben sevmedim, tadını çok hoş bulmadım diyorsanız da burada labne de bir alternatif olabilir tabii ki. Ama biz bununla sürmeyi biraz beğendik Ela ile birlikte.
Evet.
Biraz şöyle ekleyelim. Sen
Sen dök, ben de sürteyim çocuk bıçağımla.
hadi bakalım öyle yapalım.
Nasıl oldu sence? Güzel değil mi? Bu kara buğday patlaklarını tek başına hani belki çok lezzetli bulmamış olabilirsiniz. Bu formunu çok seveceksiniz gerçekten de. Çok da güzel oluyor. Çok taşırmadan şöyle eklemiş olduk.
Şurada taşıyacaksın.
Birazcık malzemeyi arttıralım. O kadar bir şey olmaz. Şimdi diğer kara buğday patlağımızı da kahveyle ıslatıyoruz. Geliyor. Diğer katmanımız geliyor.
Oo.
Güzel oldu değil mi kat kat?
Güzel oldu.
Çocuklar dışında bizler de aslında yetişkinler de ara öğünlerde fit bir tarif gerçekten. Çok rahatlıkla güvenle de tüketebileceğimiz bir tarif olarak geçer. Şöyle yapalım. Ben senin için biraz sürmüş oldum. Diğer katmanımıza geçelim.
O son katmanımız.
Evet. Orada ıslatma işlemini normal bir suyla da yapabilirsiniz. İlla kahve olması şart değil. Ama tabii kahve buna bence çok daha fazla yakışıyor. Ekledik. Proteini de yüksek olacak bu şekilde yaptığımızda. Çünkü çocuklar maalesef evet bazen çok yemek seçebiliyorlar. Kefir, yoğurt, ayran da tüketmiyorlar. Bu arada kuarkı evde yapılabiliyor. Onda da kefir mayası kullanıldığını da gördüm. Daha böyle farklı formları da var açıkçası. O yüzden güvenle yine kullandığımız taze bir peynir.
Bunu neye koyayım?
Oraya koyabilirsin.
Şu peçetenin üstüne mi?
Koyabilir, evet koyabilirsin. Şimdi bunu birazcık dolapta bir 20 dakika kadar bekleteceğiz. Birazcık soğuyacak. Ondan sonra üzerine de kakao serperek de servis yapacağız. Şimdi ben bunu dolabımıza götürüyorum.
Tariflerimiz hazır.
Evet, tariflerimiz hazır. Ne yaptık Ela? Çok güzel bir nohutlu börek yaptık. Fit de bir tiramisu yaptık. Merak ediyor musun nasıl olmuş sence?
Evet.
Hadi bakalım o zaman önce börekten başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Gel bakalım. Nasıl kokuyor sence?
Güzel.
Güzel değil mi? Ay bence de çok güzel kokuyor ya.
Ama koklayamadım anne.
Şimdi tabağına koyacağım, orada görürsün sen de. Getir bakalım tabağını. Hop. Vallahi ay tam parçaladım ya tüh. Gel.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Baksana şöyle. Ay çok güzel olmuş ya. Bekle şimdi sana onu keseyim mi?
Güzel kokmuş anne.
Güzel mi kokmuş?
Hem de çok.
Ay. Hadi bakalım o zaman keselim.
Kes.
Bir tadına bak bakalım beğenecek misin?
Keseyim hemen.
Bakalım beğenecek misin? Şöyle küçük küçük ye bence.
Tadına bakalım.
Ah.
Uç.
Bunu vereyim. Tadına bak bakalım.
Çok çocuk kesmişsin.
Hadi bakalım. Ela beğenecek mi acaba? Tadıyoruz şimdi. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Çok güzel olmuş değil mi? Şimdi ne diyorduk Ela?
Bugünlük programımızın sonuna geldik.
Evet, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek yine böyle çok güzel, sağlıklı tarifleri öğrenmek istiyorsanız eğer bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.